Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A beş bölümüne daha hoş geldiniz. Evet. Evet abi, hoş geldiniz tekrardan. Şöyle bir Michael'ın görevi var arkadaşlar. Michael'ın görevini yapmaya geldim. Bu arada atlet, atlet reis. Kardeşim, bakalım görevimizde. Arkadaşlar, videonun başında söylüyorum, unutmayalım. Ee, videoya like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Bir de aşağıdan yorum atarsanız e, her türlü yorumunuzu okunuyor, her türlü yorumunuzu okuyorum arkadaşlar. E, şimdiden teşekkür ederim.
What is wrong with you smoking in my house?
Hadi bakalım. Bakalım be.
You know, ever since that psychotic pal of yours.
I don't know about this.
Ya abi, yoga görevi ya.
Ah, fucking back.
Hiç de sevmem ha.
Ooh la la.
Evet arkadaşlar, üzerinden yarım saat geçmesine rağmen hala yoga görevini yapıyoruz.
Take in the air and release it.
Sıkıldım arkadaşlar.
Now, breathe in.
Evet. Bitsin arkadaşlar, öyle hemen geleceğim. Lanet olası görev.
Your aura is just like, wow.
You have come a long way today, Michael. Huh? Yes, later you will cry like a baby.
Bitti lan. Oh be. Sonunda ya. Evet, Jimmy'nin odasına gideceğiz.
Jimmy! You still here?
Vallahi uykumu getirdi arkadaşlar ya. Benim bile uykumu getirdi.
Oh yeah, fuck you. You know what? If there was a rape button,
Ne biçim konuşuyorsun lan sen babanla? Fuck you fuck you. Hayırdır? Amına koydum.
Nice T V.
Oğlum çocuğu var ya, içinden geçeceğim ha.
For that?
yeah, you smashed the other one, didn't you?
Unless your online buddies is bullshit.
They're not my buddy.
Ya bir zırlama be kardeşim be.
They're the only people you speak to.
Bir sus be. Arkadaşlar, Michael'ın orada yedi yüz altmış altı bin T L'si var. En sonunda banka, banka soygunu yapmıştık. Bir kısmı geldi sadece. Onunla yeni bir araba almayı düşünüyorum.
Where's your friend?
Burger Shot.
Bakalım. Arabamız biraz eskidi ya.
Yeah, nice to see the kids are still hanging out at the burger joints.
Burger Shot. Burger Shot'a gidiyoruz bakalım.
Me and the guys, we'd go down to the diner after class every day.
Bir burger yiyelim kardeşim, bir acıktık ya.
Get milkshakes, fries.
Hop. Evet arkadaşlar, orada görüşürüz.
You know,
Evet arkadaşlar, burgerci, burgerci az kaldı. Hadi bakayım, selamünaleyküm kardeş. Yine abi. Bakalım, geldik. Ya abi saçmalama bak, illa araba öyle mi getirmek lazım ya? Şimdi yerinden kaldıramıyoruz oğlum sen de. Ha, az yürüsen.
there he is, the friendly neighborhood drug dealer.
Evet, bakalım ne olacak.
<laughs> Yo, <laughs> man.
Oh, brother man, what's up? How are you doing?
What's up, man? Good to see you.
What's up bro?
You turning tricks to pay for this shit, huh? Hey, who's the old man?
It's my dad.
Bizim babalık o.
Oh, all right, Mister DeSanto.
Yeah, you the kid selling Jimmy pot by the pound?
Hadi bakalım.
Ah, bro, you're a
Fazla boş yapmaya gerek yok abi. Ne, ne vereceksen ver bize.
Come on, do this shit and let's get going.
Hadi.
Oh, yeah, you, you got that other thing? Oh, yeah, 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 yeah.
Come on, man. What the fuck, Jimmy?
Just, just hold on a second. Oh, all right. All right, later on.
careful with that.
Hey, let's bounce.
Evet.
Bounce. We're bouncing now. Is that what we're doing?
Gidelim bakalım abi.
Jesus fucking Christ.
İç bakayım Jimmy, iç.
Alrighty then. Now what?
Afiyet olsun ulan.
Come on, man.
Oğlum ne oluyor lan?
The house.
Arkadaşlar hemen Michael'ın evine gidelim bakalım.
So, uh, want a drink?
Michael'ın evinde ne olacak?
I'm driving.
Because normally you're such a between the white lines, friend to the pedestrian kind.
Merak ettim bak şimdi burger falan aldık.
Okay, your turn.
Maybe when we get home.
Ah,
Hı. Ne oluyor lan?
Where now?
Oğlum ne oluyor? Bir içecek içtim diye bu ne?
I'm starting to feel a little woozy. You're fine.
Lan ne oluyor?
No.
Oo var ya, kafa bir milyon oldu Michael'ın arkadaşlar.
Not normal.
Chill out.
Yemin ediyorum kafa bir milyon oldu. Kendi kendine sağa sola gitmeye başladı araba.
Paranoia. This is totally justified consent.
Ulan şerefsiz.
You should see yourself.
Jimmy senin ben amına koyayım ya.
Just chill out.
Geldi bizi zehirledi abi. Bizi zehirledi oğlum, manyak mısın sen? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
I gotta pull over. Oh, what was in that?
Ne oluyor abi, kusacak mıyız?
Harmless. Feds have been using it for decades.
What?
You anesthetize me? You fucking shit.
I'm protecting you.
Oğlum bak sakın.
From yourself. Also, I took money from your bank account and I'm moving
Sakın öyle bir şerefsizlik yapma.
Huh?
out, all right?
You're too crazy, Dad. Goodbye.
Jimmy!
Oğlum ne yapıyor bu lan? Oğlum ben bunun yerinde olsam eve almam lan. Yaptığı şeye bak. Ana kodumun Jimmy. Ne oluyor oğlum? Kim götürüyor bize? Ne oluyor ya? Biz nereye geldik arkadaşlar? Oğlum maymun ne alaka? Oğlum bu ne alaka? beş altı tane maymun deli taklidi yapıyorlar ya. Erik Dalı açalım mı oynayın bari? Aha. Oğlum ne oluyor Allah için? Uzay makinesi. Uzay makinesi ne oğlum ya? Uzay mekiği bu arada. Arkadaşlar biz uzay mekiğini aldılar. Hiçbir şekilde anlamadım bir şey ama. Ne dönüyor abi bölümde ben anlamadım ki ya. Neyse hep beraber izleyelim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Beni bırakır mısınız dünyaya? Ne oluyor oğlum? Jimmy, Jimmy. Lan ne oluyor? Oh yeah.
What do you want, Michael?
What do you want, Michael? What do you...
I always thought I was the
Aman Michael. Öldük. Evet. Arkadaşlar ne oldu hakkında hiç fikrim yok. Ben de ne yapıyorlar sonra uyudum. Ee, iyi. İyice bir sağlamca bir kus oğlum be. İçindeki zehiri bırak be. Boşalt.
Jimmy, you little shit.
Buna kodum mu seni? Var ya ben. Arkadaşlar bir sonraki bölümde evlattan reddedeceğim ben ya. Bisiklet de alalım kardeşim. Hala kafamız dönüyor. Ne oluyor amına koyayım ya? Oğlum araba nerede şimdi bizim? Orr. Neyse arkadaşlar söylemişim. Gir abi içeri.
Hello? Hey!
Jimmy.
I'm home! I'm back!
Neredesin lan? Geri döndüm diyor.
Michael, I think you finally lost your mind.
Michael. Baştan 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 bitti bitti.
Your recent behavior.
Evet okuduk arkadaşlar. Çocuğumuz. He, karımız bizi terk etti herhalde. Karımız bizi terk etti arkadaşlar. Vay be. Biz bunları mı da görecektik be? Biz bugünleri de görecek miydik be kardeş? Ağlayacağım şimdi ya. Harbi ağlayacağım ya. Neyse. Evet arkadaşlar, araba, hiçbir arabamız yok şu an. Neyse bakalım, hadi bokunu çıkarma. Evet şimdi nereye gidiyoruz? Şuraya gideceğim. Yeni bir tane araba almalıyım kendime. yedi yüz altmış üç bin liraya şöyle arabacı falan yok mu ya kardeşim? Hmm. Hım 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 hım. Hım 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 da hım hım yar. Vıy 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 da vıy vıy yar. Şuradan motor alalım. Biz önce bir araba taksi çağıralım. Arkadaşlar orada görüşürüz. Ben şu taksiyi hemen bir çağırayım. Bu bölüm ne biçim bir bölüm oldu ben hiçbir şey anlamadım. Her şey bir anda karıştı. Bir şeyler oldu.
Hi, I'd like to order a cab, please.
Neyse devam edelim bakalım.
I got a driver right around the corner.
İşte aşağıdan like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sounds good, thanks.
Evet. Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Evet. Bekliyoruz taksimizi. Hmm. Ne dedi hakkında hiç fikrim yok. Neyse taksimiz gelsin bakarız ona. Bundan sonra ne diyeceği de önemli değil zaten arkadaşlar. Aa, ararız. Okey. İndiğimiz yerde ararız bakalım.
Where you headed, homie?
Devam et. Şimdi arayalım bakalım arkadaşlar.
You're through to Big J. I'm kinda like couch surfing at the moment, so leave your deets.
Ne diyorsun lan amına? Var ya, söyleyeceğim şimdi buna da ha. Ee, balları çekelim abi, aşağıdaki balları. Onun avradını yemin ederim yanlışlıkla vurdum. Allah belamı versin, yanlışlıkla vurdum.
Ya ama ya abi illa bana bunu yaptıracaksınız ya. Yemin ederim yanlışlıkla vurdum ya. Ya abi ben niye böyle bir bassız bir bedeviyim ya. Hemen gidelim arkadaşlar, şu polislerden bir kurtulalım, sonra devam ederiz. Eyvah eyvah, ortalık karıştı. Sikecekler hepsini. Hadi bakalım. Hadi ulan birinden kurtuluruz biri arar ya.
Tracy, hey,
Lan ne oluyor oğlum?
Sad, we're worried.
Herkes bizi terk etti arkadaşlar.
I'm worried too. I really want to see you.
Herkes.
Well, I don't want to see you. You need help. Like, serious, serious help. And if you don't get it, you're gonna be killed.
Tracy, I will.
Evet. F B I. F B I ile alakalı hiç fikrim yok arkadaşlar. Girelim bakalım. Ne yapacağız? O da Dave'le buluşmaya gelmişiz. Evet. Merhabalar efendim. Merhaba.
Hey, Michael.
David. Isolation.
You're an ass.
Evet. Arabamıza geldik.
Nice car. Taxpayers treating you right.
Güzel araba diyor. Bu arada İngilizceme laf yok.
Phone Franklin Clinton. Tell him to meet us at the lot.
Franklin who?
Don't drag this out. He's in your crew.
Bakalım arkadaşlar nereye gidiyoruz, hep birlikte görelim.
We know that. Unless you'd like his gangbanger buddies to know he's friends with the Fed's favorite C I.
Fine, you do that.
Evet arkadaşlar, e, Trevor aradık. Ne Trevor'ı? Ha, bu arada harbi Trevor Franklin'de vardı.
You know, you better keep a low profile.
Yeah, I think I will.
Biraz karıştırdım, kusura bakmayın.
See you later.
Arkadaşlar bir görevimiz var. Hemen geçelim bakalım görevimize.
Is that a cagey motherfucker, huh? No, I, it's another cagey motherfucker, all right?
Bir saniye arkadaşlar,
Not you.
Hey, T.
hemen geliyorum.
Franklin.
Helikopterle bir görev yapacağız.
Fine, you better take off.
O yüzden diğer klavyemi takıp geldim.
Shit, I'm good. I ain't bailing.
Whoa. What am I detecting? Some, uh, some sort of...
Neyse arkadaşlar, buralarda konuşuyorlar. Ee, şimdi görevimiz var. Onu yapacağız.
Your new friends are a riot. No wonder you said sayonara to the old crew.
Evet, gidelim bakalım.
Sometimes I guess you gotta make compromise.
İşaretlenen yerde görüşürüz arkadaşlar. Ee, yani sürekli bunu dememin sebebi sıkılmayın arkadaşlar.
Life happens. No eight wife, two kids.
Videoda hani en heyecanlı yerleri koyayım ki siz de izlemekten zevk alın diye.
Remember them? You get tied down, you can't move anymore.
What about your ties to me?
Evet, devam edelim bakalım.
Those ties are why you got roped in on this ep- Get us right above the building's edge.
Evet be, aman ne güzel helikopter kullanıyorum ya.
You fuck around while I'm out there, I'll climb back up this rope and strangle you with it.
Evet.
Arkadaşlar bir tane cam kıracağız şimdi. Şöyle inelim hemen abi. İn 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 in. Hop. Evet, kırmaya yakınız. Michael gittikçe hızını arttırıyor.
Next I'll have this thing so far up your ass your tonsils will be like shadow puppets.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Kimi işkence çektiriyorsunuz lan? Bizim adamımız olduğunu biliyor musunuz lan siz?
You think we can't do that? We can.
Ha?
It's in our guidelines.
Bekleyin oğlum, bekleyin.
Install cinema equipment, not
Sakin ol aslanım, kurtarıcı seni sen sakin.
Grab his other arm.
No, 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 no.
Oğlum. Şşş. Lan. Lan hayırdır lan? Na girerim bak.
You think you're impenetrable?
Bak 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 bak. Oğlum bırakın lan. Oğlum valla çok kötü olacak ha.
See how you feel when this is eighteen inches deep inside. Get the lube. Actually,
Selamun aleyküm kardeş.
fuck is this? Terminate him! Close this problem right now!
Ha, vurayım mı lan?
Yeah, I can use a little backup here.
Get me the station chief!
Hemen Franklin'e geçmem lazım. Oy sniper.
thirty-six flow. Got you.
Ne oluyor oğlum, oyun kastı.
Help me.
Evet.
Room's clear,
Maşallah elimizden de iş geliyor ya.
Get us out!
They're extracting the asset. We need the asset intact.
Hadi geç artık Michael'a. Evet, Michael'a geçiyoruz arkadaşlar.
Hanging here!
Hey, Dooley! I'm not leaving here till you shoot those guys. So get moving on it!
Evet.
You're gonna get us killed, you know that? That's it.
Evet, temiz.
Get us out of here.
Roger that.
Hadi bakalım.
Looks like we've attracted the attention of their air unit.
Uy, bu arada bayağı bir helikopter geliyor. Onları
You got a bogey coming at you, Franklin.
I thought I had the easy job.
indirmem zor olacak derken birini indirdim. Evet, helikopter düşüyor arkadaşlar. Oğlum kaç tane helikopter geliyor lan?
Nice one, kid.
Uy. Güzel vurdum onu da.
I don't want to disturb you, Mike, but you might want to do something about the choppers before we're blown out of the sky.
Aman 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 aman.
That's one
Hemen Michael'a geçmem lazım.
down.
Arkadaki helikopteri indirmem lazım. Oğlum ne oluyor?
You're strapped in, you'll
Oo, yavaşlattık.
be fine.
Tamam tamam, birini indirdik.
Hope you don't land on the freeway.
Tamam, o düşüyor zaten.
We need to lose these guys.
Evet. İlerleyebiliriz ar-
Slipping! I swear to God!
Oğlum bitmedi mi lan?
You're good.
Ölmedin mi lan sen?
Back and enjoy the ride.
Tell them you work for the government. Maybe that'll
Dur kardeş. Pervane mi çarpıyor acaba?
make it all okay.
Ölmen lazım. Ölmen lazım kardeşim benim.
Beats me, pal. I'm just here to do a job. The helicopter's genius. All clear. Set us down at that spot.
Tamam arkadaşlar, o helikopteri düşürdük.
That's affirmative, squadron leader.
Evet.
Come in, Franklin.
Görevimizi başarıyla tamamladık diyebiliriz arkadaşlar.
This might be the time to make your exit. We'll talk soon.
Hemen eski yerimize geri dönelim. Polislerden de kurtulduğumuza göre.
That doesn't matter.
Şöyle sakin bir iniş yapmak istiyorum. Pek yapamayacağım gibi. Ananı avradını. Hayır. Tamam, easy easy easy. Abi ne gerek var oraya park etmeye? Allah bizi uğraştırdığı şeye bak ya. Al.
Let's go.
Heh. İyi bari park ettik.
Go easy on him.
Evet. Hemen götürelim bakalım şunu. Bu arada olayı tam olarak bilmiyorum ama. Kafasına çuvalı koyduk.
Hey, hey, I said easy. Oh, come on, give the guy a break.
Hadi. Evet. Bu görevimizi de başarılı tamamladık galiba. Bölgeden uzaklaşalım be. Aynen. Ee, evet arkadaşlar, ee, bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm Trevor'dan ilerleyebiliriz. Ee, aşağıdan videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız her türlü yorumunuza döneceğim. Ee, destekleriniz için herkese, hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Evet. O zaman diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.